Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir kanal açtım. Bu kanalda her içerik bulunmamaktadır ama eğlenceli şeyler, Minecraft oynamak, sonra C S G O bazen çok az bir şeyle oynayabiliriz. Bir zamanımız olursa tabii. En az böyle bir ay sonra falan bir C S'ye başlayacağımı düşünüyorum. Steam alacağım. Şu anlık Minecraft'ta idare edeceğiz ama okul içinde gereken şeyleri yapacağımı düşünüyorum. Bunun için iyi bir kanal, e, iyi bir kanal sahibi olmak istiyorum. Bunun için iyi içerik üreteceğim, iyi bir içerik üreteceğimi düşünüyorum. Evet. Söyleyemedim <laughs> ilk videodan da. E, çünkü ben daha böyle çok denedim. Çok denedim kanal olması için. Ve de hiç başaramadım. Ama bu sefer başardım. Bunun yüzünden bu kanala e, günde iki video atabilirim belki. Ama videolarım on beş dakikadan fazlasına çıkamaz. Çıkamaz. on beş dakikadan fazla olması için arkadaşlar şey yapacağız. Bir zaman alması gerek. Ondan sonra yapabilirim. Ee, bu içerik üreticiliğinden dolayı bir başarı almak istiyorum. Mesela yüz bin plaketi gibi. Umarım bir üç yıl, beş yıl falan olursa, hiç imkansız olması da olursa da bir iki buçuk milyon abone bana yeter. Tabii daha çok küçük yaşım YouTube kanalı açmak için de. Bu küçüklükten dolayı da herkesin bildiği şey, e, YouTube kanalı açanların e, yaşını on sekizinden büyük yapması gerek. Yoksa YouTube bu platformda kabul edilmiyor. Onun için ben de on sekiz yaştan büyük bir şey yaptık. bin dokuz yüz seksen yedi. Kendimi bir babam kadar yaptım. Bunun için de, de iyi şeyler, iyi videolar çekeceğim. Her şeyi yapacağım gereken. Huh, oh. Ee, içeriğim bu kadardı ve birazdan da vlog çekeceğim. Ee, çok az sonra da köpeklerimi göstereceğim. Köpekleri, hatta şimdi ben horozları, tavukları göstereyim. Şu gördüğünüz, ee, şöyle göstereyim hatta ben. Ee, şöyle gördüğünüz sizin kovboy horoz olan şuradaki.
Ee, Mucize Doktor'dan da bir benzetmeler yaptık. Şu yukarıda Paçola'nın adı Nazlı. Şu beyaz gül beyaz. Diğerlerini ben tam bilmiyorum. Halam biliyor onları. Onları da yani öğreneceğimi düşünüyorum. Şu kovboy beyler. Beyler diyeyim, beyler bayanlar. En psikopatları ama hükümdarlık onda. Bana geç, az önce saldırdı lan. Yumurta, yumurta koyuyorduk. İçeri gideyim mi ben? Korku bir kavga yaşanabilir bu arada. <laughs> Onun için korkuyorum. Veya ben girmeyeyim. Sıkıntı olabilir. Mevzu çıkar. Ee, dört A sınıfına buradan hep merhabalar diyorum. Hepsine selam. Yani ilk videom böyleydi. Kanalımı tanıttım. Ha, bir de bir şey unuttuk. Çok fazla bütçeyle bir şeyler yapamam. Onun için az bütçesi olan, bir de her şeyi internetten sipariş edemem. Şu anda ininal kartımda altmış dokuz lira var. O parayla geçinmeye çalışıyorum. Bir şeyler alacağım. Belki Brawl Stars oynarız falan. Böyle işte. Bugün bir vlog çekeceğim. Onu söylüyorum. Ee, hepinize görüşürüz. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.